Evet, sarıpapatyaromankızı. Evet, sarıpapatyaromankızı. İzmir'e hoş geldin. Aha.
Aynen.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Dayı yatıyor herhalde, nerelerde dayı?
Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sığıyormuşum. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha dönmez diyorlar. Söylesene söyle inan ayılmış.
Ne lan bu?
Lap, ne lan bu?
Laptop.
Laptop. Haykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Haykırı yollar uzunu da gel göreyim yüzünü. Versek omuz omuza da öpsem yeşil gözünü.
Balık kokuyor ana. Balık kokuyor anacığım burası balık. Keşke bu manzarayı da onu görsün bari.
Kral peynircilik.
Ya şu sandalyede iş yapmıyor. Ben iki kere söyledim. Böyle söyledim. Tamam getiriyorum ben. Aa minik. Anam minik minik balık nasıl oldu lan?
Çocukluğu geldi aklına.
Armağan olayım. Gel ortada. Dayımı çekme, kamera çek.
Cümle alem duydu beni.
Kaç dakika?
Sen duymadın insafsız.
Ana bu bizim şey bu kural.
Çocuklar bile biliyor.
Kavuşmamız imkansız. Abo.
Müjgan Onur'u seviyor. Atı çek, atı bak beygir.
Ana. Onur sana benziyor sanki bu atın rengi.
Bana, bana bu benziyor bak bu. Bu. Bu kim? Bu Zehir abiye benziyor. Yanlış oldu. Bu Çukur. Aa, bu da senin kızın Rüya. Bu da senin öbürkü kızın Sebiha.
Aa.
Bak bu Rüya Sarı Papatya'nın kızı. Bu da Sebiha. Bu erkek mi oğlum? Hı?
Erkek o. <laughs>
Erkek değil mi bu? Bu kim?
Erkek bu.
Zehir abi bu. Kılıcı da var. Bu da Çukur.
Atlı karınca. Kapat. Tekrar alacağız onu.
Bir şey olmaz bundan makara.
Kavuşmamız imkansız. Yiyelim bir şeyler. Ha?
Ne yiyeceğiz?
Yiyeceğim gözleme. Şey. Ne yapan kız? Kolay gelsin bacı. Yiyeceğim yaptırayım.